Merhaba arkadaşlar. Hunger Games'in ikinci bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Yanımda kimse yok. Yine gördüğünüz gibi kimse yok. Bilmiyorum neden yok. Okey. Şunu şuraya alalım. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Yino'dan canlı yayınlar yapıyorum. Takip etmek istiyorsanız Batuhan Yavuz 333 665 mi öyle 55 mi neydi artık. İşte öyle bir şey adım var. Beni takip etmek istiyorsanız videoyu like atmayı unutmayın. Kişisel hesaplarımı takip etmek istiyorsanız videoyu like atın. Ben size özelden yazarım. Ya da kanal tartışma kısmından da bakabilirsiniz ya da hakkında kısmından. Ve like'lar düştü. Ve abone olursanız da sevinirim yani. Like da atın arkadaşlar. Beni mutlu etmek amacıyla like da atın lütfen. Like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz ve bir dakika kalmıştı. 30 saniye kaldı. Kafamda bir şey mi vardı zıplayamıyor? Ha. Neyse tamam. Uçacağız şimdi. Uçacağız şimdi arkadaşlar. Vur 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 koş koş. Al onu al al. Hop hop hop. Kılıcı aldım. Kaç. Kaç. Hop hop hop. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş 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 koş. Şurada chest vardı. Chest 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 ver bana. Buralarda chest vardı. Buralarda chest vardı arkadaşlar. Nerede? Hiçbir fikrim yok. Burada bir şey yok. Ben şuradaki adamı da alacağım. Aa tamam. Tamam, şu adamı öldüreceğim. Şu adamı öldürürsem setim %100 iyi olur. Arkadaşlar. Bu adamı öldürürsek %100 iyi olacak. Şu an hızım kesildi. Adamın seti iyi çünkü. Gelse bana daha öldürürüm aslında. Ben gerizekalılık yapıyorum. Kestim be. Yes be. Adamı çok güzel arkacılık yaptım. Setimiz 10 numara oldu yalnız şu an. 10 numara 5 yıldız. <coughs> <coughs> Ay. Şimdi bir adamı kestik. Şurada chest vardı diye hatırlıyorum ben. Şuralarda bir yerde chest vardı arkadaşlar. Hop, şuralardaydı. Neredeydi o? Ha, şuradaydı. Al. Oo, çok güzel şeyler çıktı. Şurada acaba chest var mıydı ki ya? Hatırlamıyorum. Epeydir oynamadığım için. Valla 5 gün mü en son öyle çekmiştik. Arkadaşlar daha da oynamadım ben bunu. Daha hiç girmedim yani, sizin anca sizi videoyu çekerken giriyorum ve şurada chest var. Gizli, ben burayı hiç bilmiyordum ha. Burada chest olacağını aklımda geçmiyordu. Adam arayalım birazcık. Setimiz 10 numara. Az kalmış. Kaç dakika kaldı? 5. Tamam. Bir dakika sonra chestler refillenecek. Hemen gidelim bence. Şurada ne var? Burada chest var mıydı ya? Yokmuş. Geri dön. Hiç girmeyelim bence. Chest var ama. Arkadaşlar hiç girmeyelim bence. Hiç hiç. Hiç girmeyelim. Ben direkt chestlere koşayım. Çünkü chestlerle aramda bayağı bir fark var en azından. Aynen. Chestler refillendi şu an. Ah. Adamlar var şurada. Gelin onları keselim beyler. Adamlar evin içinde. Biri şurada. Gel. Oha. Adamı kestik be. Oha. Arkacılık yapma lan. Gel lan.
Adam beni koşturuyor ha. Neyse adam oradayken ben de. Seni gördüm yalnız kurt. Öldürdüm be. <coughs> Vallahi yemeğim de yokmuş. Naluz aldık. Acıkıyoruz böyle ya. Yo, yavaşlık geldi. Ben ortaya gitmedim ya. Biz niye sınırsız sınav istedik? Buraya kadar gelirsek ölürsek çok mutlu.
Gel ya, sen kimsin? GG kim kazanmış? Ben kazandım be. Yeah, yeah. Yes be. Hemen GG yazalım. G G be. Abi. Tek part yapalım ki. Arkadaşlar bir part daha çekersem bu çok uzun sürecek büyük ihtimal. Bir 20 dakika, bir dakika falan olur. Ondan dolayı videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Hop. Bir dakika bakayım. Heh. Hem şekil gözüküyor. Heh. Evet arkadaşlar, buradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.